Evet, tekrardan Nebiyan'a gidiyoruz arkadaşlar. Niye söktün abi burayı?
Oğlum marş taktuk idi, almayı. Beni sinir ediyor.
Zincirleri sıkacağız. Benim zincir de salınmış. Ondan sonra ben alt sakalı sökeceğim. Dağ bayır yapacağımız için şey yapmasın, vurmasın. Pahalı bir şey. Adama bak, otomatik marş vuruyor lan. Nasıl yapıyorsun onu? Ya motorunu böyle kaçırırlar abi.
Kontak açık değilken nasıl kaçacaklar? Kontak açık. Ha.
He.
Basar basar çalışmaz.
<laughs> Evet, alt sakalı da söktüm. Sakalsız bir şekilde yolculuğumuza yavaş yavaş başlayalım. Aha, burada bir motor daha var. Lifancığım. Bebeğim. Hadi bakalım. Go. Evet, yakıtlarımızı da alıyoruz. Erzan Reis 100 liralık alıyormuş, zengin adam. Kırmızı motoruyla. Cix.
Lan sokma ağzımı onu.
<laughs> Evet arkadaşlar, fıtı fıtı yolculuğumuzdan sonra bir gün durduk, böyle mola verdik. Manzaramız da güzel ama aşağısı Bafra. <laughs> Ana şuraya bak, sinekler.
Sinek mi lan onlar?
Ana. Ha, sinek şunlara bak.
Yani bok gibi yapıştı.
<laughs> Ne güzel kokuyor la bunlar. <laughs> Yola bak be.
Biz bundan
Ananı satayım, yılan var la orada. Ana şuraya bak. Yılana bak. Şaka şaka arkadaşlar, odun parçası. <laughs> Evet dostlar, köy yoluna girmiş bulunuyoruz. Buradan aşağı dereye doğru ineceğiz. Bir yüzeriz. Ufacık bir. Ondan sonrasına bakacağız artık. <laughs> Evet. Buradan aşağı kaptırıyoruz ama inşallah çıkabiliriz ya. Buradan aşağı dereye doğru iniyoruz. Yola bak. Ana. Bayağı da dik la bura. <laughs> Arkadaşlar geldiğimiz yola bakın ne kadar meyilli. Yukarısı biraz daha meyilliydi de. Sonra motor.
buradan gözükmüyor. Bura bizim Bekirlerin götü.
<laughs>
Uçtu burası. Ha. Orman yolu kapandı.
La biz eskiden buradan beri motorlarla giderdik şöyle orman yoluna doğru.
Çok rahat. Ha buraya doğru yol vardı.
Şimdi gidersin. Aa,
Bekir götüne sahip çıkamadı, uçtu.
burası uçmuş da buradan aşağı yok ya, motor buradan aşağı gitmez.
Yok yok, buradan gidemem. Zaten yol yok.
Cross olması lazım. Bize baksana hangi tekerlerle gelmişiz. <laughs> Aynen.
Buradan inemem ki.
Şimdi motorları çektik, şu fan susarsa onu bekliyoruz. Ondan sonra nerede doğru gideceğiz? İleri mi geri mi?
Şuradan gideceğiz.
Ya buradan beri gidecekmişiz. Orada yüzecek yerler varmış.
Tamam.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Survivor'dayız. <laughs> Erzan Reis yapıyor bu işi ya. Şuna bak. Oğlum düşmesem iyidir lan. <laughs> Bu borunun da ne işi var la burada?
İşte bizim köyün, bak şu derenin yarısının geçtiği su bura.
Ha, suyu çalıyorlar.
Şu boruyu bir açayım buradan sel olur.
Suyu çalıyorlar yani orman içinde.
Çalıyorlar.
Ah, yoruldum be. Motor sürmek de yoruyor. Ana. Taşların üzerinde atlıyoruz. Patır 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 patır. Evet arkadaşlar, şu derinin berraklığına bakın ya. Efsane ya. Ama burada bitiyormuş lan. Olsun. Baksana şuraya ne güzel. Şelale şeklinde. Efsane. Erzan Reis de kanalı açıyor. Biraz su gitsin diye.
İllegal işler.
<laughs> İllegal değil abi. Su sadece onların değil. Su bizim de hakkımız. <laughs> Evet, Erzan Reis kalite kontrol yapıyor. Yukarıya açtığımız için su bulandı tabi.
Soğudu lan.
Soğudu mu? <laughs> Yukarıdan suyu açtık. Biraz su bulandı. Birazdan güzelleşir.
Su soğudu.
Suyu iyi temizledin ha. <laughs> Adam elleriyle suyu temizlemeye çalışıyor.
Anlamadım ki. Ya güya suyu temizliyor. Su akmadı mı su temizlenir mi?
<laughs> Hop. Helal olsun dayı Ali. Evet arkadaşlar, yüzdük gidiyoruz şimdi motorlara doğru. <laughs> Fotoğraf mı çekeceksin sen? Hadi bakalım çek bizi. <laughs> Evet, motorların yanına geldik. Buradan yukarı çıkacağız. Oradan da dağlara doğru yardıracağız bakalım. Değil mi?
Dağlara çıkacağım, eşkıya olacağım, kız seni bulacağım, ama koyacağım.
<laughs> Ben de güzel bir şey diyeceğim zannediyorum. Evet arkadaşlar, bakkalda durduk. İçecek mi içecek bir şeyler alacağız. Ondan sonra buradan yukarı yardıracağız. Bu da buranın meşhur aleti arkadaşlar. Pat pattır ismi. Ama bizim buralarda buna pır pır diyorlar. Tofaş direksiyonlu traktör. <laughs> Dondurma keyfi.
Şehirde dondurma bitti, geldim köyde.
<laughs> Köyde de dondurma yeriz ya, ayıp ettim. Motorlar da istiyor ama motora dondurma dokunuyormuş. O yüzden ben yiyorum onun yerine. Arkadaşlar bizi TikTok'ta takip etmeyi unutmayın. 61 YSF 55. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bundan sonra orman yoluna devam ediyoruz. Vay be, buraya gelmeyeli belki de bir sene var anasını satayım. Geçen yazın mıydık? Kışa doğru mu ne gelmiştik? Bayağı bir gittikten sonra piknik yapmayı düşünüyoruz bir yerde.
Arkadaşlar çamurlu sudan geçtik. Erzan Reis çamur oldu üstü. <laughs> Göster bakayım paçanı. <laughs>
Sıçtılar.
Vallahi ben de beyaz çorapla geldim. Eski ayakkabılarıma giydim ama beyaz çorapla geldim. Bir atacak yani, yapacak bir şey yok.
Aferin. Tam yerine geldik zaten. Düğüne gidiyoruz zaten.
Aynen öyle. La biz buraya kışın gelmiştik, ne çamur. En azından bazı yerler toprak.
Şu an bir şey yok. Bir şey yok.
Aynen.
Bir şey yok.
<laughs> Bir şey yok, bir şey yok. <laughs> Lan motora giren dala bak anasını satayım. Ben de dedim zincir çıktı herhalde. Erzan Reis bastı gitti. Neyse şunu çıkarayım yani. Oh, bu ne oğlum? Bu anasını ya. Arkadaşlar Pulsar yani orman yollarında iş görüyor. Hani tam atlayıp zıplamak için değil de gidiyor yani. Bir de benim motorumda düz teker olmasına rağmen öndeki motorda MR Destro Mondial 250'lik çift silindir. Vallahi iki motorda gidiyor yani. Şu an aldığımız motorda gerçi bir sıkıntı yaşamadık ama ya benim motorun tekerlerinin ikisi de düz. Yani dişli teker taksam tabii bu %30 %25 daha iyi olur diye düşünüyorum. Ama yani bu tekerlerle bile gidebiliyorsam Pulsar gidiyor abi. Altı da biraz yüksek. Egzoz alttan geçmesi biraz sıkıntı ama ya gidiyor bak. Ha şimdi vurdu tak diye duyduysanız sesi. Öyle arada oluyor yani. Arkadaşlar gittiğimiz yola bakın ya. Orman içinden. Hadi git bakayım, çamurlardan gidecek. Hadi birden geç. Çamurlanacağız, yapacak bir şey yok ya. <laughs> Ananı satayım, ben ne yapacağım ya? Ersan abi gidemediyse ben nasıl gideceğim? Ne oldu?
Oğlum çamur. Yanlışlıkla bu yana kaydı.
Yanlışlıkla falan değil ya. Çamur zaten itiyor yana bu yana. Sağ sol yapıyor da. Ne yapacağım? Ben ne yapacağım? Ben ne olacağım arkadaşlar ben? Ben ne olacağım? Evet arkadaşlar saplandık. <laughs> Aha, etikliye etikliye çıkardık. Şimdi sıra bende. Ben ne yapacağım bilmiyorum. Arkadaşlar şans eseri ilk defa güzel geçtim. Ben burada geçen sene burada bir yerde düşmüştüm ya. Suyun içine şap diye motorla. <laughs> Ercan abi ayakkabılara bak. Ey, batmış üstü.
Ha ki boka battık. Leş gibi kokuyor. Hayır patine çekemiyorum. Çamur ediyor.
<laughs> Ben iyi yırttım ya.
Lastiğe bak.
Bende hiçbir şey yok şu anlık ama ileride ne olur bilmiyorum.
Aa.
<laughs> Evet gençler, Erzan Reis hayallerini vurdu biraz motora. Atlayıp zıplıyoruz, normaldir abi, sen biraz ayağa kalkacaksın. <laughs> Motorları da az çamur etmedik ha.
Aa, taş yok. Aa.
<laughs> Bunları atacağım ha, öyle paylaş şey yapma. Yalnız bak ben bir şey olmadı dedim ama yine battım anasını. <laughs> Tamam anladım.
Şok.
Evet gençler, bir yıl önce gelmiştik öyle düşünüyorum, bir yıl falan oldu.
Tam bir yıl önce ya.
Bir yıl önce bak bizim koyduğumuz kömür, saç tavanın sapı <laughs> hala duruyor lan.
Kömür lan kömür, bir daha sefere gelip kullanırız dediğimiz kömür bile duruyor.
La ben onu bile hatırlamıyorum. Hatta bak eşmiştik buraya bu hava alsın.
Oğlum.
İşte bizden başka gelen yok galiba buraya. Baksana. <laughs> Motora bak, cross gibi olmuş.
Öyle o.
<laughs> Çamur. Ben o kadar çamur olmadım diyordum ama ben de çamur olmuşum. Ana inşallah aşağı atmamış. Aha bak burada bir şey var. <laughs> İyi iyi güzel. Ustamız yapıyor bu işi. Doğada <laughs> köfte keyfi.
Ben etmem falan filan gavurluk etti. Annem yemedi. Biz onu bir yedik. Allah'ım yarabbim. Ya babam çoban adam, bilmediği bok. Oğlum şimdi bak.
Ye, ye şimdi. <laughs> Ercan abi <laughs> motorumu temizledi.
Oğlum şu ot kurumuş.
Stopu. Stop önemli. <laughs> Evet şimdi gidiyoruz.
Tabi oğlum önümden giderken ya frene bastın görmedim seni, kaydım götüne.
Ye. <laughs>
Oğlum şurada kurumadı mı?
Yemeği yedik gidiyoruz şimdi. Karnımız da toğuldu. Ne?
Kurumadı mı?
Kurudu.
E kurudu atsana çantanı oğlum.
Çantamda yer yok.
Nasıl yer yok?
Ha.
Ne koydun çantaya?
Çantamda oluyor. Orman içi yolculuk of. Man. Efsane. La dallar çarpa çarpa gidiyor mansadım ya. Kafam kopacak. Ha bu tur camını kırmasak bari. Arkadaşlar Erzan Reis düştü demin. Aynayı düzeltti falan. <laughs> Taşlar. <laughs> Yine o <laughs> ayaklık bayaklık hep çamur olmuş. Vay ana. Düşmeden olmaz abi. Ormana giriyorsan düşmeye göze alacaksın.
Şurada gevşiyor.
İyi depoya bir şey olmadı.
Yok.
Anasını satayım, geldiğimiz yola baksana. Bayağı dik ana. Baksana buradan aşağı.
Heh.
<laughs>
Tamam düzeldi ya.
İyi bari. Aa kafanı unutmuşsun lan yerde.
Aha.
<laughs>
Şunlar termit.
Ormandan beri yardırıyor. <laughs> Burada yol bitiyor.
Anasını satayım, burada odun çekiyorlar. Biz burada gelmişiz. Yolculuk yapıyoruz ya. Aa bak buradan aşağısı bayağı dikti lan. Ercan abiler beni falan tutmuştu yani. Öyle durmuştum ben. Evet gençler, meşhur yokuşumuz. Ercan abi buradan aşağı gazel de var. Nasıl ineceğiz?
Ben normal inerim kuru. Ama video çekecektim ya.
<laughs> Oğlum motoru düşürdük lan. <laughs> Bak bayağı dik, bir de gazel var.
Evet.
Nasıl dururuz bilmiyorum.
Allah'a emanet, salacağım vitesti. Fren yapma. Motor baktın hızlandı, gaza bas.
İnerek mi? <laughs> Buradan aşağı. <laughs> Sen biraz in bakayım. <laughs> Düşersen eğer gitmi gelmiyor buradan. İyi iyi gidebiliyor en azından. İyi, o gittiyse ben de yavaş yavaş giderim herhalde. <laughs> İnşallah düşmem ya.
Hadi lan. Ben frenli geldim.
Burası derin mi?
Evet.
Ya sen girmişsin oraya.
Sağdan git, sağdan git. Benim çok pis dengem bozdu. Tamam, buradan aşağı. Kanala girme. Kanal çok pis denge bozuyor.
Arabayı bak, arabayı bak.
Motoru bağırtma, motoru bağırtma.
Evet, orman yolundan çıktık. Şimdi ana yol demeyelim de <laughs> köy yolu diyelim buna. Köy yoluna doğru çıktık, gidiyoruz. Ya orman yolu çok güzeldi ya, hoşuma gitti. Biz buraya bir sene önce falan gelmiştik. Yani iki kere, bu üçüncü gelişim herhalde, öyle hatırlıyorum. Güzel bir yolculuktu ya. Ama bir yerisi bayırdı, ben orada bayağı tırstım yani motor yatırmaktan. Allah şükür böyle bir sıkıntı yaşamadık, biraz çamur olduk sadece. Arkadaşlar bizim usulümüzce teker temizleme böyle oluyor.
Ya gidiyor motor.
Motor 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 motor.
Debriyaja bas.
Evet. Soğuk su için durduk burada. Karşıki eve baksana anasını satayım. Ne güzel. Trabzonspor. <laughs> Samsun'da olsak da Trabzon buranın geneli. Yani geneli değil. Bütün evler burada Trabzon. Şu Niye?
Kasa bak lan.
Tasma sızdırıyor la o. Evet gençler, manzara böyle. O aşağısı Bafra. Güzel ya buralar. Evet, orman içi durduk. Şu an. <laughs> Buradan çok nadir geçsek de burada duruyoruz ya. Burayı keşfettik. <laughs> Baksana her yerde orman yolu. Biz buraya kadar gelip oturuyorduk buralarda. <laughs>
Hiçbir yerde şansım yok. Bu ne talihsiz yazı. Avlen.
Hele Bafra aşağısı.
Bafra aşağısı diyorum. <laughs>
Oha. Şaka yapıyorsun.
Yok be, ciddiyim. <laughs> Bazen ani fren yapıyorsun. Abi gözüme girecek ya da götüme mi girecek bilmiyorum artık.
He, çok fazla. Çok o şey mesafe koymak için.
Mesafe de Allah buraya vurur gerçi. Yani başka bir yere girmesin de.
Ulan burada yaşayanlar var ya.
Biz daha o dağın arkasında yaşıyoruz abi, çok da değil mi? Evet arkadaşlar, geldik şu an. Erzanreis'te oturuyoruz. Motorları yıkayacağız şimdi. Motorlar burada. Hep çamur ettik bugün. Kapanışta böyle yapalım. TikTok'tan da takip etmeyi unutmayın. 61 YSF 55. Hadi bakalım, bay bay. Bir şey diyor musun?
Allah'a emanet.
<laughs>